Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Yangın, deprem ve sel gibi doğal afetler sonrası pek çok insan mağdur olanlara yardım etmek için seferber olurken bazı kesimler bu durumu bile bir vurgun fırsatı olarak görüyor. Fırsatçılar Türkiye'nin güney kesimlerindeki yangınlar sonrası yine sahneye çıktılar. Detaylara geçmeden kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bunun bir örneği altı nokta altı büyüklüğündeki depremle sarsılan İzmir'de yaşanmıştı. Güncel verilere göre yüz on dört kişinin hayatını kaybettiği, bin otuz beş kişinin yaralandığı deprem sonrasındaki arama kurtarma çalışmalarına gönüllü vatandaşlar da destek verdi. Vatandaşlar bölgedeki depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak veya maddi yardımda bulunmak için harekete geçti. Ancak insani duygularla yapılan bu faaliyetlerin yanı sıra konut ihtiyacının artması üzerine kiralara da fahiş fiyatlarda zam yapılmıştı. İzmir'de meydana gelen deprem sonrası evleri yıkılan ya da hasarlı olan vatandaşlar başını sokacak sağlam bir yapı ararken kirası iki bin lira olan evlerin fiyatı dört bin liraya kadar yükselmişti. Türkiye'nin güney kesimlerindeki yangınlar sonrası ise yangın söndürme cihazlarına yüzde yüz zam yapıldığı ortaya çıktı. altı ay öncesine kadar iki yüz altmış T L'ye satışa sunulan elektrik aktivasyonlu yangın söndürme toplarının fiyatları bir Ağustos itibariyle dört yüz altmış T L'ye kadar çıktı. Yangın söndürmek için çok gerekli olan bu teçhizatın fiyatını ikiye katlayan fırsatçılar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.